Ellerde ve para. o günün sert kafa şutu köşeden gol. Zeminde aslan, kayada kaplan, var mı Fenerbahçe'ye yan bakan? Müzik Attı ve köşeden ters tarafa taktı golü. 2-0 galip durumda Fenerbahçe. Toto mu? He! Daima Fener'i oynayıp kazanır. Tabii, ya, her zaman onu oynuyoruz zaten. İşte Nedim'e geldi ve gol! <laughs> ve şeref dur arkasından da...

Kalesi'nin dışına çıkarmak üzere. Çıkardı. Frikik gol. Böylece Nihat'ın hatasıyla Osman Frikik'ten 68. dakikada golü kaydetti. Bilirsiniz. damarlarımı kesseniz kanım sarı lacivert akar kalbim ölünceye kadar fenerbahçe için çarpacaktır Fener abi Ve Fenerbahçe Bursa'da şampiyon olurken İstanbul'da yer yerinden oynuyor. Caddeler, evler sarılacak bayraklarla donuyor. Tarık top istiyor. Erol orta hazırlığında ön açıldı. Ceza sahasına. Melici boş pozisyon. Top ağlarına gol. Bak top ay gönderiyor. Ve Fenerbahçe bu golle müthiş bir avantaj elde ediyor. Zarabia się! 2010 2011 sezonu şampiyonu Fenerbahçe. İşte şampiyonluk coşkusu böyle kutlanıyor. Fenerbahçe şampiyon.